Sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere Özbekistan'a ait iki yüz som hakkında ayrıntılı bilgiler vereceğim. Tanıtıma geçmeden önce Özbekistan hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Özbekistan Asya kıtasında yer almaktadır. Başkenti ise Taşkent'tir. Öncelikle paramızın kondisyonunu inceleyelim. Bunun için paramıza güçlü bir ışık, ışık tutalım. Işık altında kondisyonu daha net anlaşılmaktadır. Şöyle bir bakalım. Evet, sizlerin de gördüğü gibi parada herhangi bir kırışıklık ve kat izi yoktur. Paranın kondisyonu çildir. Para bin dokuz yüz doksan yedi tarihlidir. Paranın eni yetmiş yedi milimetre, boyu ise yüz kırk beş milimetredir. Parada Kiril alfabesi kullanılmıştır. Sağ üst tarafta paranın basım tarihi yer almaktadır. Alt tarafta solda ve sağda paranın seri numaraları yer alıyor. Ortada üstte ise Özbekistan arması yer alıyor. Armanın Sovyetler Birliği döneminde kullanılan versiyonunda alt tarafında kırmızı kurdele üzerinde bütün ülkelerin işçileri birleşin yazan slogan yerine Özbekistan bayrağında yer alan mavi, beyaz ve yeşil rengin hakim olduğu kurdele üzerine Özbekistan yazılmıştır. Sağda ve solda bulunan pamuk ve buğday ülkenin en önemli tarımsal ürünleridir. En üstte yer alan Ruh Rub el Hizb adındaki sekizgen ise İslam'ı sembolize etmektedir. Merkezde mutluluğu ve özgürlük sevgisini simgeleyen bir kuş olan sağa bakan bir hüma kuşu bulunmaktadır. Hüma kuşunun kanatları arasında güneş, Ceyhun ve Seyhun nehirleri ile dağ vardır. Ayrıca parada ön tarafında ulusal süslemeler ve sekiz köşeli yıldızlar bulunmaktadır.
Paramızın arka yüzünde ise Semerkant'taki Registan Meydanı'ndaki Şerdor Medresesi portalında bulunan mitolojik kaplan, aslan veya liger mozaiği yer almaktadır. Paranın alt tarafında ise Özbek somunun taklit edilmesi yasalara göre kovuşturulur yazısı bulunmaktadır. Paramızı ultraviyole ışık altında da sizlere göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi ön tarafta çeşitli şekiller yer alıyor. Ayrıca paramızın nominal değeri olan iki yüz ışık altında ortaya çıkıyor. Bunlar paramızın güvenlik önlemleri. Evet, arka tarafında da kılcal şekiller yer alıyor. Bu paranın iki bin yirmi dört yılı çil kondisyonda katalog değeri yaklaşık bir dolardır. Daha düşük kondisyonda olan paraların koleksiyon değeri daha düşüktür. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.